Merhaba arkadaşlar. Bugün Mete paten aldı ve arkadaşlarıyla birlikte bahçede paten biniyor. Arkadaşları da bugün videoya katılıp eşlik etmek istediler. Şimdi size arkadaşlarını tanıtacağım. Ebrar ve Elif ve Mete.
Elif.
Şimdi birlikte kayıyorlar. Arkadaşlarından öğrendi zaten Mete paten kaymayı. Çok güzel hareketler bekliyoruz sizden. Evet.
Dönme mönme gibi şeyler.
Dönmeli mönmeli bir şeyler değil mi?
Hı hı.
Evet, işte bu. Çok güzeldi.
Çok.
Bizim kızlar harika kayıyorlar.
Ben çekmesem olur mu?
Mete. Beraber arkadaşların yanına git. Oo, Mete'den ufak bir düşüş oldu.
Anne.
<laughs> İyi misin? Hadi tut bakalım elime.
Anne.
Haydi bakalım Mete. Nasıl? Güzel mi? Yeni patenlerin iyi mi? Nasıl? Rahat mı?
Senin videosunda
Evet Meteciğim, ayağında rahat duruyorlar mı?
Hadi Kübra neden çıkmıyor?
Hop hop hop. Efendim?
Kübra neden çıkmıyor?
O istemiyor videoya girmek. Çıkmak istemiyor. <laughs>
Ya. Evet. Hadi gel Mete.
Bak Mete arkadaşların çağırıyor. Ve Poyraz.
Az önce beni yakalamak.
Oo harika. Bir daha bekliyorum aynısını. Birlikte koreografi çalışıp tekrar çekeceğiz artık. Başka çare yok. Çok güzel hareketler var.
Tamam çekme.
Mete sen de bize bir dönüş hareketi hazırla.
Çekme.
Mete sen de bir tane dönüş hazırla bakalım arkadaşların için. Çarpışıyordunuz.
Şeyma teyze Mete ne zaman bu sürüyor paten?
Mete geçen sene başladı paten sürmeye. Bu sene biraz daha çalışması gerekiyor değil mi? Hadi bakalım.
Çünkü baya baya hızlı olması için.
Öyle mi? Hızlı mı kayıyor?
Ya elimi tutsana hızlı.
Yok. Evet, arkadaşları yardım ediyor Mete'ye. Ebrar'dan yine şovlar. Hadi Elif, bir, bir tane de senden bekliyoruz.
Şimdi karşıdan doğru gelecekler. En hızlısı hangisi?
Biraz yardım ettim ona.
Kübra en hızlı hangisi?
En hızlı.
Ebrar mı?
Evet.
Elif mi?
Tabii Mete.
Mete, Mete de yeni öğrenmeye çalışıyor.
Evet. İzlen onu da hızlı sayalım.
Oo. Neyse, oluyor oluyor. Olacak, az kaldı.
Erran.
Az kaldı. Bu daha yumuşak bir düşüştü.
Gel buraya.
Oradan durun. Kızlar yüksekten aşağıya yokuş aşağı gelecekler. Yokuş aşağı mı geleceksiniz? Tamam, çekiyorum ben yokuş aşağı.
Şimdi dön. Hadi Elif yokuş aşağı. Yokuş aşağı. Yokuş aşağı.
bir, iki, üç deyince tamam mı? Sayıyorum.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Hadi Mete. Elif'e yetiş.
Ayak ben, ben düşünce ayaklarımı giydi.
Aa, bir şey olmaz. Şimdi üçünüz el ele tutuşup kayabilir misiniz? Üçünüz yan yana.
Ben de gezeyim o zaman. Ben de gezeceğim ya.
Hadi gidin bakalım. Sen de mi gideceksin? Ayaz burada gidiyor scooter'ıyla. O kadar çok arkadaşımız var ki.
Üçüncü olmaz ki düşer. Gel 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 ikimiz.
Kim?
Hadi Hatice bir dakika. Düşeriz. Bunda paten yok ya.
Ha evet, öyle olmaz. Tek tek gidin siz.
Hadi.
Tamam, böyle güzel. Oo, bakar mısınız? Mete, denemek ister misin?
Ben nasıl yapacağım bunu?
Ben tutayım mı elinden?
Evet.
Hadi tutuyorum seni.
Ay gel.
Haydi gel. Bir, iki, üç.
Ay gel.
Allah. Aslında beni tutmasan daha iyi olurdu. Düşmezdin.
Şimdi Ebrar önden. Ebrar hadi önden geç.
Mete, beni tutmadan dene bakalım. Düşecek misin?
Hadi kay. Bir. Seni tutar. Anne düşersen aklıma hala demiştim.
Şimdi ben karşıdan çekiyorum. Hadi bir daha deneyin.
Ebrar bizi tutalım mı? Bir, iki, dur.
<laughs>
Mete tutacağım seni. Dur dur. Sen
Hadi kayabilecek misin Mete?
Mete seni tutacağım. Seni seni tutuyorum Mete.
Neyse. <laughs> Tamam kızlar, siz kayabilirsiniz.
Kaymayacağım ben. Tamam. Şimdi buradan çıkacağım.
Tamam.
Bir, iki.
Ama bak çıkmayı yapamıyorum.
Keşke kayabilsem.
Evet, geri geri sürmeden gideceğim.
Ben de çekebilir miyim?
Sıra sende.
Geri geri sürmeden gideceğim.
Oo.
Video bitti mi abi?
Ben de yaparım.
Nasıl yaptı Mete? Geri geri gidiyor.
Yaparım. Herkes yapar.
Bakalım.
Herkes. Girme kuvvetini kullanıyor. Değil mi Eda? İttirme kuvvetini kullanıyor. Kendimi ittirmiyorum ki.
Hadi hızlanmayı öğretin Mete'ye. Patenle nasıl hızlanılıyor?
Ben de, ben de yaparım.
Çık.
Hmm.
Patenle nasıl hızlanılıyor kızlar? Öğretin Mete'ye.
Video ne zaman bitecek?
Mete, şimdi böyle
Biz istediğimiz zaman bitiriyoruz Kübra'cığım.
Ha şimdi parka gidelim. Parkta çekelim.
Arkadaşlar birazcık binsinler patene. Biz de çekelim onları.
Olur.
Mete de öğrensin.
Keşke ben de sürebilsem diyorum ama.
Evet, Mete çok iyi olmuştu aslında. Pes etmek yok. Geçen seneye göre çok iyisin. İşte arkadaşlar birazcık pes etmeyeceksiniz. Hemen olmuyor bu işler.
Hı hı.
Öğrenmek gerekiyor. O mesela patenin üzerinde iki tekerleklerle duruyordu.
Bazılarına
Şimdi bak tek sıra tekerlekle durabiliyor artık Mete.
tabii
Önceden, önceden iki tekerlekle biniyordu. Şimdi bak tek sıra tekerleklerle biniyor.
Benim önüme kimse gelmesin.
Burası daha rahat binilebilir. Bir dene bakalım.
dinleyebilirim.
Aksilikler aksilikler. Evet sayın seyirciler. <laughs> Mete hadi hızlan bakalım birazcık.
Parkur yapacağım.
Tamam, parkur neresi?
Şimdi parkur yapacağım şimdi.
Neresi parkur olsun?
Böyle. Şimdi parkur. Ben göstereyim mi bak?
Oo, Ebrar muhteşemsin. Salıncağın altından geçti patenleriyle. Ama dengede durabiliyorsun, çok iyi. Dengen çok iyi gerçekten.
Güzel bilirler mi?
Eminim ki bu videoyu izleyip arkadaşlar paten binmeye gidecektir muhtemelen. <laughs> Mete, Mete de ilk deneme başarısız oldu. <laughs> Arkadaşları yakaladığı salıncağı. Teşekkür ederiz Ebrar. Yakaladın, Mete'ye çarpıyordu salıncak.
Şimdi salıncaktan atlayacağım.
İnanamıyorum ya. Çok güzelsiniz hepiniz. Çok güzel sürüyorsunuz.
Ben salıncaktan atlayacağım.
Hanginiz daha iyi bilemedim.
Ayağıma o hemen kabul. Ben silahlı. Üç, iki, bir. Alalım. Zıpladım.
Oo. Muhteşem. Yani bu kızlar aşmışlar yani paten sürmeyi. Gerçekten. Çok iyi. Tebrik ediyorum. Mete, seneye bu ablaların kadar iyi sürebilecek misin sence?
O sene değil, iki yıl sonra.
Mete, hadi bir şeyler söyle arkadaşlarına. Efendim? Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter mi? Videonun sonuna geldik.
Elif gel. Dönelim böyle paten.
Mete, hadi Allah'a ısmarladık de arkadaşlara. Hoşça kalın çocuklar diyelim mi beraber?
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hadi ama aynı anda söyleyelim. Bir, iki, efendim söyle.
Anne bir şey.
Hı.
Gün ona kadar dönebiliriz.
Sonra da bir erkek yatalım, olmaz mı?
Tamam, hadi bakalım.
Hadi bir kere de dönelim.
Birlikte söyleyin, tamam mı? Mete sen de söyle.
Ortamıza geç. Ortamıza.
Sayıyorum üç deyince. Tamam mı? Mete, hadi söyleyin. Hoşça kalın çocuklar. Bir, iki, üç.
Hoşçakalın çocuklar.
Hoşçakalın çocuklar.